Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Ben Çekici. Bugün sizlerle arkadaşlar, bugün değil. Zaten bugün iki tane video geliyor. Bundan önceki analizdi. Şimdi de transfer videos geliyor. Aa bir dakika lan. Hemen bir S S R, S R ticket'ları da alayım da bari şey olsun, biraz daha heyecanlı <laughs> olsun. Nerede lan online madalyalar? Oğlum çabuk olsana. Ha bu arada video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, bir zahmet abone olun. Çünkü yakında kaç abone olacağız lan? Evet, yakında altı yüz abone olacağız. Evet, altı yüz aboneye çok ama çok ama çok az kaldı. Yani on üç falan abone kaldı yani. O abone bile değil yani. Evet. Neyse hemen transfer videosuna bir başlayalım değil mi? Bence de ilk önce şu beleşlerle başlayalım. Şu beleşleri çok seviyorum ya. Buradan bir defa boş çıkmıştı. O da videoda şansıma boş çıkmıştı. üç dört tane kuş geçti, vermelisin artık değil mi? Ya siktir git ya club. dört tane kuş geçiriyorsun. E yani ama bunlar sarı falan olsa daha iyi olurdu diyecektim ki Roberto sen git yani bu oyundan, siktir git. Çıkma bir daha karşıma ya. Çağ geldi, yeni kart güzel. Tamam neyse, sinirlenme, bu daha başıydı. <laughs> Evet başıydı ve başı aldık şu an. Yersiz bir espri, espri tamam. Hemen o şurada Dream Pot falan da varmış da bunları da atmayacağım. Kötü bir Dream Pot geldi. Daha iyilerini bekliyorum şahsen. O şans yazısı. üç tane kuş yok artık derim. Yok artık. Bunu da vermezsen. Ha verdi yani, gitti yani club vermezsen. Ya bunu niye çıkarıyorsun? Uç. Patlatman lazım içeride bir tanesine. Patlatacaksın. Sana telif da ananın. Ya şu Roberto ne kadar başa bela oldu ya. Daha transfer videosunun başında bu kadar üstüme gelinmez ya. Reklam değil lan, dur. Transfer videosunun başındayız daha. Oğlum şimdiden bu kadar üstüme geliyorsan senin ben belanı. Ne yani burada da verme yani. Verme burada da. Roberto'yu çıkar hadi. Roberto'yu çıkar. <laughs> Verme hadi verme. Ya bak yine Roberto çıkıyor ya. Club var ya harbiden ne kullanıyorsan bize de söyle de biz de kullanalım. Vulkan. Hiç hiç hiç. İşime bile yaramaz. Silerim hatta ben bunu. Sileceğim de zaten. Evet. Gel gelelim hayatın gerçeklerine. beş ligden başlıyorum abi. Bir kırk tane kırk elli diye bir beşlik atacağım.
Yani hiçbir şey bekliyorum. Hiçbir şey beklemiyorum zaten buradan. Sadece ufak da olsa bir şansımız yükseltse güzel olur yani. Değil mi? Ufaktan bir şansımızı yükseltsin. Buradan Genzo'yu çıkaran bile var yani. E yani beklemiyorum zaten hiçbir şey. E bak Gentle geliyor. S R Gentle geliyor. <laughs> S R Gentle ne ya? Hadi lan. Oğlum niye ben beşlikleri attım? Direkt ellilik. Bir dakika lan, direkt ellilikten atacağım bir tane. Taktik arkadaşlar. Taktik öğrenmeniz lazım bunları. Yani umarım baş vermezsin Club. Senin başını severim. Yok artık ama senin ben belanı atmayın buraya. <laughs> Kandırılıyorsunuz, atmayın buraya. Dolandırılıyoruz. elli dibimi ver lan geri. Geri ver lan elli dibimi. Chester veriyor pezevenk. Dolandırılıyoruz ya resmen. Resmen dolandırılıcı kanasını satayım. Ya buradan da verme. üç tane kuş geçirdi. Hiçbir şey yazmadı aşağıda ve baş geldi yine. Oo babuş. Geçir lan. Hadi. Şey gentle mı ne? Soda verir lan bu. Soda verir. Ama limonlu olsun soda. Düşünsene bir de Genzo veriyormuş. Oy! Babuşum mabuşum. Üf. Oğlum bir dakika. Gentle şeytan. Şeytan. altı yüz altmış altı yazıyordu orada. Bir dakika, onu kaçırmadım. Şeytan altı yüz altmış altı ne? Hemen gidip bir bunun staminasını bir yükselteyim. Reis. Babuş. Adamsın lan sen. Attım gitti lan. Oh, hiç değilse bir tane S S R çıkardım yani. O bana yeter şu an. O, o bana yeter. üç, dört, beş tane kuş geçti. beş tane yiyorsa verme lan. beş tane kuş geçirdin oradan. Ya ya. Uy ne? What? İki tane mi? X, X <laughs> aynı karttan iki tane verecek. Frederick zaten umurumda bile değil. Bu da umurum. Bu nerede amına koyayım? Bunlar bana niye veriyorsun club? Hadi neyse, beşlikleri de atalım. Belki şansımız döndü de iki tane S S R falan yaktı. Belki çıkar diyorum. Belki. Hadi bir rainbow falan yaktır ya şurada. İki tane kuş geçiriyorsun, yine vermezsin sen. Çabuk çabuk. Hep şu beşlikleri attığımızda şu Morizaki geliyor ya karşımıza. Çıldıracağım.
Gentle işime yarar şu an. Evet, işime yarar. Agility tip de var diye düşünüyorum. Orada beş tane oyuncu geçmişti de neyse. Hadi bir şeyler, şans yazısı, kuşlar, rainbow işareti. Hiçbiri aynı anda gelmez mi ya? Hadi lan hadi, hepsini aynı anda yaksana. Geri zekalı club. Yaktır lan hepsini. Abi bizim D C'de beşlikten Genzo çıkaran var ya. Benim şansımız iki yüz D B'den hiçbir şey gelmedi ya. iki yüz D B'den hiçbir şey gelmedi ya. Tamam, Gentle falan güzel de yani. E, realistik olarak bakarsak dolandırılıcı. <laughs> Doğru. Bir dakika, şans yazısı üç tane kuş. E, Şu yeşil ışıklara inanmayın, hepsi fake. <laughs> Anasını. Hepsi fake bu yeşil ışıkların. İnanmayın bunlara ya. Bunları veriyor pezevenk bilerek. Dolandırılıcı. Bir dakika, dolandırılıcı. <laughs> Yorumlara yazarsınız iyi olur. Dolandırıcı. Her neyse işte onu yapıyor. Dolandırıyor insanları. Tokatlıyor. Bu kim lan? Bunu tanımıyorum ben. Animede bundan bahsedilmiyor bile. Bunu niye koyun? Düşünsene son beşlikten veriyormuş bir şey. Yok abi, ben son beş beşlik şeyimi biliyorum, biliyorsunuz mu nerede bitirmiştim? Beşlik şansımı. <clears throat> Beşlik şansımı şeyde bitirdim. Oo, bu ne lan? Diye ben verdin lan sen. Onunu avradınız. Bunları tabii atmayacağım yani. Club babuşumuz beleş D B ver, bunları atmayacağım. Yeter yani, sömürdüğün yeter bizi club. Zaten buraya ayda yılda bir giriyorum, oynuyorum. Günlük görevleri bile yapmıyorum burada. O derece yani. Bir dakika, hemen bir gidip diğer hesapta da bedava şeyi bir de S R ve S S R ticket'ları da atalım. Diğer hesap derken ana hesap. Evet, geldik ana hesaba. Yani global versiyonuna. Az önce Japon versiyondaydık. Hadi otuz altı D B M almak istiyorum. Çabuk çabuk. D B'leri alalım. Clubs. Oğlum hayırdır lan club? Ne ara bu kadar vicdanlı cennetlik oldun sen ha? Tabii en son e, transfer <laughs> videosunda anasına bayağı selam yollamıştım buradan. <laughs> Yine selam olsun. Yine kaçırmayalım onu. Selam olsun buradan yine.
Oo, dört. Bende niye dört yazıyor? Ha, bundan da bir de bundan da sokmuş bir de. otuz altı D B'ye aldık. yüz doksan altı D B, D B'miz var. Evet, hemen şuradan bir beleşleri ve e, S R ve S S R'ları atalım, değil mi? Hadi lan bari bir S S R ver lan buradan. Yeni kart olsun ama. Bir de e, kulüp, kulüp değil Japon olsun. Eğer imkanınız varsa. Şans yazısı. beş tane kuş. Kuş. Yok ya. Vermezsen bırakıp giderim bu oyunu. Siktir git lan oyun. Dolandırılıyoruz. Bu ne oğlum? Şans yazısı. altı yedi tane kuş. Sarı şut işareti. Anasının amı daha ne olsun? Daha ne göstersin oyun bize? Vermiyor. Burada kısacası demek istiyor. Kendimi şey yaparım ama yine de size S S R vermem. Ama al sana bu girsin club. S S R sana girsin. Bu S S R sana girsin club. Ya ya öyle yaktırırsın değil mi her şeyi pezevenk? Normalde olsa hiçbir şey yaktırmaz da. Ha iyi ki az önce niye gelmedi lan? Oo! <laughs> Yok artık. <laughs> Şansımız. <laughs> Abo bu ne lan? Bak şimdi çok eğlendim. Buna iki yüz üç yüz D B atan arkadaşlarım var benim D C'den. <laughs> Discord'da yani. <laughs> Abo bu ne lan? Beleş S S R'dan çıkardım. Bak şu an çok eğlendim ha. Şans yazısı yine altı tane kuş. What are you doing man? E yani what are you doing man? Çevirsene lan orospu. E bak Gentle'ı veriyor bir de orospu. Oo Naturiza, bu hangi Naturiza? Auto intercept ha, güzel. Hiç değilse yeni kart ve S S R. Oo az önce <laughs> neydi lan? Adam Hidalgo'yu verdi, Hidalgo'yu. Ananı avradını, Hidalgo geldi lan. Aga be. <laughs> Kısmetmiş yani değil mi? Çıktı bana da. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben de siz like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün Hidalgo'yu çıkardık. Sonra Gentle'ı çıkardık yeni gelen. Daha ne yapalım değil mi yani? Daha ne yapalım? Club'ın pezevenkliklerinden eser yok yani değil mi? Hiçbir şey vermiyor bize yine. Hiçbir şey, hiçbir şey. Neyse görüşürüz. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın.